Kişi sevdiğinin her şeyini sever. Kişi sevdiğinin her şeyini sever. Madem seviyorsunuz, ona ait olan her şey, onu çağrıştıran, onu hatırlatan her çizgi, renk, eda, tavır size sevgilidir. Bedevi bir Arap, yani çöl Arabı, şehirli olmayan huzura geliyor. Ya Resulallah diyor, ben namaz kılarım, oruç tutarım, kelime-i şehadet getiririm. Zengin olmadığım için zekat ve hac bende yok. Üç şey: namaz, oruç, kelime-i şehadet. Fakat bir şey var ya Resulallah, ben sizi çok seviyorum. Deyince orada buyuruyor, kişi sevdiğiyle beraberdir. Kalkıp o bedevi mutlu bir şekilde giderken arkasından da buyuruyor, cennetlik birini görmek isteyen bunun yüzüne baksın. Hadis-i şerif. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sevmek öyle bir şeydir ki 40 sene ibadetle, riyazetle elde etmediğiniz şeyi size verir. Çünkü seviyorsunuz. Ve Allahu Teala ekremel ekremindir. Kerimlerin en kerimidir. Bir seçmez. Bir kuluna verdiğini öbürünün seveninden esirgemez. O da sevenler. Ona da verir.